Herkese merhaba. Bugün sizinle birlikte üzerinde yaşadığımız bu harika gezegenin, yani dünyanın tam merkezine doğru süper heyecanlı bir yolculuğa çıkıyoruz. Bakalım gezegenimizin içinde ne gibi sırlar, ne gibi katmanlar gizliymiş. Hazır mısınız? Şöyle eğlenceli bir düşünceyle başlayalım mı? Düşünsenize, dünyamız devasa kat kat bir pastaya benzeseydi nasıl olurdu? İşte bu fikir var ya, dünyanın da tıpkı o pastanın dilimleri gibi her biri kendine özgü özelliklere sahip katmanlardan oluştuğunu hayal etmemize müthiş yardımcı olacak. Aslında gezegenimizin katmanlarını iki ana gruba ayırabiliriz. Birincisi, hani her gün gördüğümüz, dokunduğumuz, üzerinde yaşadığımız katmanlar. İkincisi ise ayaklarımızın çok altında, derinlerde gizlenmiş olan, öyle kolay kolay göremediğimiz katmanlar. Hadi o zaman keşfimize ilk olarak hepimizin çok iyi bildiği o katmanlarla, yani görebildiğimiz ve dokunabildiğimiz katmanlarla başlayalım. Evet, ilk durağımız hava katmanı ya da diğer adıyla atmosfer. Bunu şöyle düşünün, gezegenimizi çepeçevre saran ama göremediğimiz dev bir battaniye. İşte bu battaniye gazlardan oluşuyor. Peki bu görünmez battaniyenin işine aslında bizim için inanılmaz önemli üç şey yapıyor. Birincisi, bize nefes almamız için o hayati önemdeki oksijeni sağlıyor. İkincisi, bizi güneşin zararlı ışınlarından koruyan bir kalkan gibi. Ve üçüncüsü, yağmur, rüzgar, kar gibi bütün hava olayları işte tam da bu katmanda gerçekleşiyor. Sıradaki katman için şöyle masmavi sulara dalıyoruz. Evet, su katmanındayız. Bu katman, o kocaman okyanuslardan tutun da küçücük nehirlere, göllere kadar dünyadaki bütün suları kapsıyor. Ve bakın bu oran gerçekten şaşırtıcı. Gezegenimizin yüzeyinin neredeyse dörtte üçü, evet tam dörtte üçü sularla kaplı. İşte tam da bu yüzden uzaydan bakıldığında gezegenimiz parlayan mavi bir bilye gibi görünüyor ve biz ona boşuna mavi gezegen demiyoruz. Gördüğümüz katmanlardan sonuncusuysa işte o, her gün üzerinde yürüdüğümüz, ayaklarımızı bastığımız sağlam zemin, kara katmanı. Bilim insanları buna yer kabuğu da diyor, aklınızda bulunsun. Bütün o dağlar, ormanlar, şehirler hepsi bu katmanın üzerinde. Ama ilginç bir bilgi daha var, kara katmanı sadece bizim gördüğümüz karalardan ibaret değil. Aynı zamanda okyanusların ve denizlerin de altında devam ediyor. Yani okyanusun dibi de aslında bu katmanın bir parçası. Evet, yüzeydeki keşfimizi tamamladık sayılır. Şimdi sıkı durun çünkü asıl macera şimdi başlıyor. Hazırsanız gerçek birer kaşif gibi dünyanın derinliklerine doğru iniyoruz ve o gizli katmanları bir bir ortaya çıkarıyoruz.
Yer kabuğunun hemen altında manto var. Diğer adıyla ateş küre. Burayı şöyle hayal edin, çok ama çok sıcak, erimiş kayalardan oluşan, yapışkan, dev bir katman. İşte bu erimiş kayalara da magma diyoruz. Mantoyu tabii ki kendi gözlerimizle göremiyoruz. Ama onun varlığını gösteren ipuçlarını görebiliyoruz. Mesela yanardağ patlamaları. Onlar aslında mantoya açılan birer pencere gibi. O içerideki aşırı sıcak magma bir yanardağdan dışarı fışkırdığında işte ona lav diyoruz. Ve yolculuğumuzun son durağına, gezegenimizin tam merkezine, yani kalbine geldik. Çekirdek, diğer adıyla ağır küre. Burası bütün katmanların en sıcağı ve en yoğunu. Yani inanılmaz bir yer. Çekirdek o kadar büyük ki aslında o da kendi içinde iki kısımdan oluşuyor. Bir dış çekirdek ve bir de iç çekirdek. Dış çekirdek sıvı halde, iç çekirdek ise katı. Tıpkı bir şeftali gibi düşünebilirsiniz. Dışı daha yumuşak, çekirdeği ise sert. Vay canına! Gökyüzünden ta gezegenimizin merkezine kadar ne yolculuktu ama. Şimdi hadi öğrendiğimiz bütün bu parçaları birleştirelim ve gezegenimizin tam olarak neye benzediğine bir bakalım.
İşte karşınızda gezegenimiz Dünya. Baksanıza bütün katmanlar bir arada. Tıpkı bir soğanın katmanları gibi hepsi iç içe geçmiş. En dıştaki hava katmanından en derindeki çekirdeğe kadar her şey mükemmel bir düzen içinde.
Hadi hızlıca bir tekrar yapalım, olur mu? Dışarıdan içeriye doğru sayıyoruz. Hava katmanı yani atmosfer, su katmanı, kara katmanı yani yer kabuğu, onun altında manto ve ta merkezde çekirdek. Harika bir yolculuktu ve bir sürü şey öğrendik. Şimdi bakalım aklımızda neler kalmış. Ufak bir test zamanı, hazır mısınız? Haydi başlayalım. İlk sorumuz geliyor. Dünyanın yapılarından hangisini gözümüzde göremeyiz? A. Hava katmanı, B. Su katmanı, C. Manto. Şöyle bir düşünün bakalım. Hani o gizli katmanlar vardı ya. Doğru cevap tabii ki C. Manto. Harikasınız. Çünkü manto yer kabuğunun çok derinlerinde. Bu yüzden onu doğrudan görmemiz imkansız. Peki, sıradaki soru gelsin. Okyanuslar, denizler ve göller hangi katmanı oluşturur? A. Kara katmanı mı? B. Su katmanı mı? Yoksa C. Hava katmanı mı? Elbette. Doğru cevap B. Su katmanı. Bütün sular bu katmanda toplanıyor. Çok iyi gidiyorsunuz. Ve işte son soru. Çok sıcak, erimiş kayalardan oluşan katmanın adı neydi? Hani magma diyorduk. A. Yer kabuğu, B. Manto, C. Çekirdek. Hangisiydi acaba?
Bildiniz, doğru cevap B, manto. Tebrikler. Artık hepiniz birer dünya katmanları uzmanı oldunuz. Bugün harika iş çıkardınız küçük kaşifler. Bu yolculuğumuz burada bitiyor ama aklımızda bir soruyla. Acaba gezegenimizin içinde bizim henüz bilmediğimiz daha ne gibi muhteşem sırlar saklı olabilir? Ne dersiniz? İşte bunu düşünmeye ve merak etmeye devam edin. Hoşça kalın.